Medeniyet dediğimiz tek dişi kalmış canavar e, yine hortladı ve yine kendini gösteriyor. İsrail e, bir hayvan kasabı gibi insanlarımızı kesiyor, Müslümanları kesiyor.
Terör devletine bu sözlerle tepki gösterdi.
E, Gazze'de yirmi bin
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Zorlu Töre, Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'nı ziyaret etti. Ziyarette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devleti ile ilişkileri ve İsrail'in Gazze'de uyguladığı devlet terörü gündeme geldi. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkanı Abdullah Çalışkan Töre'ye vakfın çalışmaları hakkında bilgi verdi. Töre, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mülk alan İsrailli iş adamları ile ilgili gerekli araştırma ve çalışmaların yapıldığını, alınması gereken tedbirler varsa gereğinin yapılacağını söyledi.
ortak hayırlarıdır.
Töre, Akit T V'ye konuştu. İsrail'in Gazze'de uyguladığı devlet terörüne sert tepki gösterdi.
E, Gazze'de yirmi bini geçmiş kardeşimiz bugün şehit olmuştu. Bunların büyük bir ekseriyeti çocuklardır. Büyük bir ekseriyeti kadınlardır, yaşlılardır, eli silah tutmayan insanlardır. Ve böyle bir soykırıma Amerika destek veriyor. Birleşmiş Milletler ateşkes çağrısı alamıyor. Avrupa'nın lider ülkeleri İsrail'i destekliyorlar. Bundan dolayı da biz kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. İslam ülkeleri bir araya gelip de ciddi bir müdahalede bulunamıyorlar. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük çağrıları, büyük çabaları vardır. İnşallah başarıya ulaşır.
Batı'ya da sert çıktı Töre.
Avrupa Birliği'nin uzattığı havuçlar zehirli havuçlardır. Sayın Cumhurbaşkanı hem Ukrayna konusunda, Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açması konusunda çok diye dirayetli bir liderlik göstermiştir. Hem Bosna Hersek konusunda dirayetli bir liderlik göstermiştir. Şimdi de Gazze konusunda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünyaya örnek gösterilecek bir liderlik ortaya sergilemektedir.
Ziyarete Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dostluk Grubu Başkanı Orhan Erdem'le komisyon üyesi Şamil Ayrım da katıldı.